Uzun şiir boğazımda düğümlenmiş. Ben bu kışa hazırlanmamışım. Çiçeklerime kar yağmış benim, bahar sanıp açtığım. Daha başımdan bir gençlik bile geçmemişken, taze sürgünlerde yemyeşilken yapraklarım, gaybden gelmiş ki bir kış, öyle soğuk, öyle bedbin, toprağım çoktan ölmüş. İnsan düşünür ve hazır zanneder kendini oysa, uykuya dalıp sabaha uyanmak gibi. Halbuki o ne zannetmişsek, o olmayan, o olmayacak olan, kursağımdan geçmeyen sevinç kırıntılarıyla herkesi öteye tehir edip bana aceleyle gelen. Ben bir ölüyüm ama sen benden bir hayat çıkardın. Öyleyse nedir bu içime koyduğun korku? Kalbim elindedir madem, elindeki huzursuzluk nedir? Bu sarhoşluğun sonu sende ayılmak mıdır? Acının zarafetiyle örtülmüş bütün varlık. Göğüslerde küçücük bir et parçası. Hissetmeye mahkum kılınmış tek tek tüm varlığın sızısını. Unutma denilmiş ona, hiç uyuma, hiç dinlenme denilmiş. Üstüne bir zarafet konmuş ki boyun eğmişiz bu kıyıcı güzelliğe. Sanki gizli bir sevinçle. Biz adımızı senin yanına koyduk. Eriyen buz parçasıydık. Ama beka umduk hayattan. Tuttuk, güneşe sevdalandık. Bağıra bağıra şarkılar söylüyoruz derin karanlığın korkusuna. Kimsenin kimseyi duymadığı bu hengamede. Sonra bir gün, sonra bir başka dem. Başkasının gözyaşlarıyla arınıyoruz kirlerimizden. Adımızı adınla anıyoruz sonra.
Elimde biz yok şimdi. Elimde sadece bir ben var uzun kışın karanlığında. Uyuşmuş yüreğimde titreyen korku ve ateşin bende yakacağı bir şey kalmamış. Tek başıma sesleniyorum sana yanımda bir halleş olmadan. İsmin o kadar uzak ki benden, dilim dönmüyor bir türlü. Arada bir mesafe yok halbuki hüzünden başka. Sesim kayboluyor ağzımda. Genç Yahudi kadın dönmüş dininden senin için. Ve acıya adamış kendini. Gençliğini öldürmek için. Haklıydı sanırım yaşamdan büyük bir acının karşısında. Artık genç, Yahudi olmayan kadın ismi isminle peçelenmiş. Nasıl cesaret etmişse örtünü kaldırmaya kafasından yaralanmış. Bir erkek, bir itirafçı, yegane büyük ruhu zamanın diyebilmiş ona. Ben ise ne bekliyorsam senden bekledim. Bir komut, bir buyruk, bir işaret, bir ses. Diyeyim ki işte bu bana. Beni çağırıyor işte. Kalabalıktan seçilmek değil, karanlıktan seçilmek. Yokluğun peçesinden çekilip alınmak. Hakkım var sanıyordum. Çünkü dokunmadım ben ne karanlıkta ne aydınlıkta merakı tahrik eden örtülere. Üşüyen ellerim için çalmadım başkasının ateşini. Dağlarla yan yana oturuyorum. Aklım yarım, kalbim yarım. Çılgın bir akrabalıkla düşlerdeki en uzağa salıyorum haberci kuşlarımı. Kalbi temiz, gönlü ezik, saf derun bir adam tanıdım. Ne zaman aklına ölüm gelse bir tepeye doğru koşardı. Sanki ölümü ardına almış gibi. Bu hikayeyi kime anlattıysam gözlerini kaçırmıştır benden. Yüzüme dokunamazsınız dedim onlara. Gözlerimin kutsiyeti ürkütmeli sizi yeterince. Soğuk kış sabahını unutmayın. Üzerinizde hakkı vardır o soğuğun. Hikayemi asla unutmayın. Hesabımda payınız var çünkü.
Ama ne olursa olsun kalbimden uzak durun. Ona güç yetiremezsiniz. Bilmecelerle, ninnilerle büyüdünüz. Seversiniz sesimdeki tınıları sırf bu yüzden. Ama sözlerime dokunamazsınız dedim onlara. Zarar görmesinler diye benden. Kendini affediyor musun diye inledi büyük yargıç. Kendini affetmek yalan değil midir? Ben başkası olsaydım kendime yalan söylemezdim. Çünkü dürüst bir insan kendini sevebilir, kendini acıyabilir. Fakat affedemez kendini başkası olmadan. Ben başkası olsaydım kendimi hiç affetmezdim. Islatmazdım kurumuş odunları. Ama suyla doldurmak isterdim kurumuş kuyuları. Dedim ve sordum büyük yargıca. Dilencilik değilse mesleği istemeye yüzü olmalı değil mi insanın? Ben kulağımda küpeyle dolaşmadım. Güneşin eseriymiş yüzümdeki karanlık, çok geç öğrendim. Parmaklarıma uymayan yüzüklere küsmedim. Sancılarla sevinçleri ayırt edemedim birbirinden. Sevdim yazgımın zincirini, kendime öyle bağlandım. Dolu vurmuş meyveler düşmüşken bahtıma, yağmurun şımarttığı çiçeklere koşmadım. Şimdi yaşım uygundur tenekeden küpeler takmaya. Tenimin esmerliği gitmiştir nasıl olsa. Kan yine de güzelleştirir iltihaplı yarayı, tene gömülmüş o dikeni çıkarırken. Sanki gök bitmiş de birdenbire çakılmış bir kartal yere. Kan yine de güzelleştiriyor perçemin döküldüğü bir anı. Sırrı bozulmuyor çünkü. Hiç sebep yokken sürçen bir ayağın. Sırrı bozulmuyor çünkü. Serseri bir oka çarpan yüreğin sırrı bozulmayacak çünkü. Dua açılmamış dileğin.